Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. O şey alabilirsem. Gördüğünüz gibi elimde üç yüz yirmi gigabaytlık bir harddisk var. Ve oha lan, elime nasıl böyle bir şey oldu? Nasıl bir şey oldu? Oha lan. Nereye elledim? Bundan olmaz. Neyse. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi gigabayt, bunu elli liraya <laughs> satmayı düşünüyorum. Yani bir terabaytlık yüz elli liraysa bu elli liraya eder yani ikinci el. Tanıdığım bir bilgisayarcı var, ona bunu satacağım. Ee, elimdeki tek mal değil bu. Bekleyin, size daha güzellerini göstereyim. Ama yani yeni olanları. Şöyle elimde bir fon var ama küçük böyle. Benim bilgisayarım baya baya küçük olduğu için şöyle bir fon var. Bu kaç lira eder hiçbir fikrim yok. Çok ucuz yani. elli lira diye bir fiyat olmaz sanırım. Küçük olduğunu şöyle yani notebook'tan çıkmadı. Netbook muydu? Çok küçük bir şeyden. Adını unuttum. Netbook mu notebook mu? Netbook da. Net. Evet. Ondan çıktı. Bu. Daha deminki hard diskte. Şunu bilmiyorum. Bu ne? Ekran kartı değil. Ee, anakart hiç değil. Çekirdek hiç değil. RAM gibi geldi bana. Mantıklı bir şey mi? Şu an elim siyah oldu. Neden bilmiyorum. Bunları çıkarttığım yerden dolayı. Ters mi tutuyorum? Evet, yazı görüm yok, doğru. Etiket yanlış. Altındaki şey doğru. Herhalde bu RAM. Eh, RAM'dir. RAM'se bir gigabayt. Bu da bir elli lira eder sanırım. Eh, o kadar etmez de. Eder bir şey. Yok, elli lira hiç etmez. Çünkü sekiz gigabayt RAM yüz on liraydı. E, bu da artık sekize böldüğümüzde bunu nasıl bir rakam çıkarsa anlarsınız artık. Yani dört gigabayt yarısıysa yani dört gigabayt elli beş lira eder. iki gigabayt da yani yirmi yedi buçuk eder. Onun yarısı da bu da bir gigabaytsa yirmi yedi buçuk. E, boş verin. Hiç bölmeye uğraşamam. Böl bölelim de uğraşamam şimdi. Mal değilim. on üç yedi yüz elli bir şey oluyor herhalde. Evet. Şimdi daha bir sürü malzeme var. Bunlar e, küçük netbook'tan çıkarttım. Bu. Şuraya koyayım. E, bir yere koydum onu. Onu şu. Desen gözükmesini istemiyorum. Yatağımın. Şu. E, büyük bir ihtimal pek göremediniz.
İşte şuradakiler. Bunlar bu elli lira eder. Bu on üç lira. on beşten hesaplayın çünkü artık bir gigabaytlığı alan biri kalmadı. İşte bir gigabayt, üç yüz yirmi gigabayt. Bu elli lira. Bu on beşte. Ee, oha, onu da hesaplama altmış beş. Mal değilim. Bu kaç lira bilmiyorum. Bu kaç lira eder beyler? otuz lira eder mi? Hadi otuz da buna da. yetmiş beş lira. Bu bana <laughs> lazım zaten. seksen lira lazım. Bu düz hesap, <laughs> düz hesap e, yetmiş beş lira. Bunlar yetmiş beş liraysa buna on beş lira dedik. Bir de beş yüz on iki megabaytlık var. <laughs> yedi buçuk lira o da. Yani bana yeter. Açıkçası bunların üçü de satmaya yeter. Ve tanıdığım birine satacağım. Çünkü <laughs> başkası almaz. Hemen geliyorum. Başka bir şeyin e, da var. Mesela ilk driver var. Ha, D V D. Driver mı oluyor D V D'lerin şeysi? Bilmiyorum, driver'dı. Bilmiyorum, ben pek bilgim yok bilgisayarın içinde. Bir RAM'i bilirim. Ekran kartı iki gigabayttır falan. RAM sekiz gigabaytlıktır. Yok içindeki şeymiş de anakarttan ekran kartının inceliğine falan hiçbir bokunu anlamam. Çünkü gerçekten <laughs> karışık oluyor. Mesela bir şey gösterebilirim. Bekleyin. Şu an elimde bir kart var. E, kart değil de sayfa gibi bir şey. E, şey mesela bilgisayar için alınacaklar falan. Toplam bilgisayar almayı düşünüyorum. Mesela anakart. Asus H seksen yedi Plus Intel uyumlu. Intel Core i yedi alacağım zaten. İşlemci istedim. Ondan Intel uyumlu. Intel yine H seksen yedi olarak geçiyor. bin yüz elli soketmiş de bir şeymiş. D D R üç. Onda pek bilgim yok. Tam bilmiyorum. D D R üç. bin altı yüz M H Z. Ne, söylemeye bilmiyorum şu an. SATA üç, U S B üç, H D M I. Herhalde bu U S B üç ile e, şey yapabiliyoruz. Yani H D video aktarabiliyoruz gibi bir şey. Tam şu an sallıyorum. Siz beni dikkate almayın ama U S B üç ile hani iki vardı, iki nokta elli mi öyle bir şeyler vardı. Çok ilgilenmiyorum bilgisayarın içiyle mış dışıyla falan. Hmm, U S B üç ile H D, e, H D şey ya bin, bin yirmi dörde yedi yüz seksen bin yirmiye mi öyle bir boktu. İşte Öyle şeyler. Yani tam şey gibi bilmiyorum, bilgisayar mühendisi gibi bilmeme de gerek yok yani bilgisayarı. Şimdi elimdeki driver'ı göstereyim. Onları da şu an kitaplığımın altındaki kasa bölümünden çıkartıyorum. Kasayı söktüğüm için. Bir de elimde uyduruk bir kasa var. Ama bir boka yarayacağını sanmıyorum. İçindeki demirleri alırım, satarım. Ciddiyim şu an. Bekleyin. Driver'lar e, sisteme bağlı. Ben bilgisayarı söktüm, geri birleştirdim bir de. E, ne kadar kasanın içinde olmasa da dışarıda sökülü. Ama sizin için bir e, şey yapayım ya da şu an onu göstermek istiyorum. Hemen e, onu göstereyim. E, hemen bekleyin biraz. Bu arada şunu şunları tanıdığım bilgisayarcılara satmayı düşünüyorum. Satacağım diye bir anlaşma geçmedi içimizde. Yani içimizde konu öyle olmadı. Neyse, geliyorum ben. Göstereceğim üç şey var. üç. üç şeyden bazı e, neredeyse biri lazım olur. O da e, pek işte D V D hal, da, hari, harici değil, dahili mi? Sabit. Sabit D V D şeysi meysi. Şu beyler. Şöyle alanımı değiştireyim. Bu. Yatağımda şeyli. Çok önceki bir yatak. Burada disk. Ne boktansa oku, yani D V D alıyor. E, bu da işte hem D V D hem de V C D için tek şey. İşte şu modelidir. Voltudur falan. Yani ekrana tükürdüm. Telefondan çekiyorum bunları. Burada ta girecek yerleri bunlar. Aslında buna bakarak da siz ayarlayabilirsiniz. Ee, ki ben gerçekten boktan ayarlamışım. Yani e, şuraya soktum sadece bir tane. O neymiş? O elektriğin gireceği yermiş. Sonra bunu takacağız. Bunların hepsini doldurmamız lazım herhalde. Bazıları hariç doldu, dolmayacak. Şu gerekli şuradaki. E, çünkü audio yazıyor. Bir bok yazıyor. Şu ikisi gerekli. Şu şu gereklidir herhalde. Ama bu çok para etmez herhalde. Çok eski bir şey çünkü. iki bin beş yılında almıştım bilgisayarı. İşte o. Bekleyin, öbürlerini de getirin. Ya da beklemeyin beyler. Hemen getirin yani.
Tahmin ettiğince seksen gigabaytlık bir harddisk bir boka yaramayacaktır. Görüyor musunuz? seksen gigabayt yazıyor. Ya ben yakınlaştırmayı deneyeyim. Daha mantıklı. Kameram boktan olduğu için telefon kamerası seksen gigabayt. Bu da kimsenin bir şeyine yaramaz. Yani öküz gibi, daha demek ki daha güzeldi yani. Ee, ve şu saçma şey. Bir de beş yüz on iki şu tam gösteremedim. Şu bir boka yaramaz artık yani. Ve e, beş yüz on iki, bir dakika şu kitaplığın arkasına bak. beş yüz on iki megabaytlık bir RAM bulunmakta. Intel Pentium işlemci, fan, çekirdek falan, onların bazıları bok durumda. İşte bunlar bana şunu, şunu, de şunu satmak yardımda bulunacak. Belki de bu driver'ı, driver mı? D V D player bir boktan bir şey işte, bunu sat, satmak yarar. Bir de şey beş yüz on iki megabaytlık RAM'e kim alırsa artık. Hani sekiz ise sekiz buçuk yapar değil mi? Yani çok saçma bir şey dedim. Başka bir video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce şunu demek istiyorum. Bunları satarsam yani ortalama yetmiş beş lira eder. Ee, ne diyecektim? Bunları satacağım. Şu üçü yetmiş beş lira ederse bende de zaten bir on yetmiş beş liranın dörtte biri vardı herhalde. Yani dörtte biri değil de on lira falan var bende. Harcadım hepsini bugün. Hepsini. Ee, ben de koyduktan sonra kulaklık alacağım. Bir de Minecraft alacağım. Kulaklık kırk dört liraya, e, kırk dört lira, bir de Minecraft tek çekim falanmış kırk beş lira. O da seksen dokuz lira herhalde. seksen dokuz lira. Zaten kırk dört liranın dördünü saymayın. kırk e, kulaklıkta. kırk beş liranın Minecraft'ı kırk beş liraya tek çekilmişmişmiş. Biş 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 bir şeymiş işte. İyice saçmaladım. İşte o da, onu da sallamayın. Yani dokuz lirayı sallamayın o arada. İşte ben de gidip almış olacağım. Önce kulaklığı gidip vatandan alırım. Manyak bir headset'in Logitech. Headset'in Logitech ne? Logitech'in, Logitech'in, e, Logitech nasıl yazılıyor bilmiyorum. Şu an montajda yapamam telefonumu. Telefonumu Eee, siktir edin onu da. Logitech mi ne işte. Onun mavi bir şey, kulaklığı yer değiştirebiliyor. Sağdan sola alınabiliyor. Mavi dediğim küçük bir kulak, yani mikrofonlu da güzel aslında. Küçük derken yani öküz kadar değil yani. Onu demeye çalıştım. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Artık kapatıyorum.